Bismillahirrahmanirrahim.
إنا فتحنا لك فتحا مبينا
Şüphesiz biz sana apaçık bir fetih verdik.
ليغفر لك الله ما تقدم من ذنبك وما تأخر ويتم نعمته عليك ويهديك صراطا مستقيما وينصرك الله نصرا عزيزا.
Ta ki Allah senin geçmiş ve gelecek günahlarını bağışlasın, sana olan nimetini tamamlasın, seni doğru yola iletsin ve Allah sana şanlı bir zaferle yardım etsin.
هو الذي أنزل السكينة
O, inananların imanlarını kat kat arttırmaları için kalplerine huzur ve güven indirendir.
إيمانا مع إيمانهم
Göklerin ve yerin orduları Allah'ındır.
ولله جنود السماوات والأرض وكان الله عليما حكيما.
Allah hakkıyla bilendir, hüküm ve hikmet sahibidir.